Tarsus Belediyesi tarafından çiftçiyi desteklemek amacıyla üreticilere tohumlarının verildiği Çukurova'nın beyaz altını meyvelerini verdi. Tarsus Belediyesi ve Doğu Akdeniz Araştırma Enstitüsü ile yapılan protokol kapsamında Nisan ayında Ballıca Mahallesi'nde on dekarlık alana ekilen yerli pamuk tohumlarının hasadı gerçekleştirildi. Ortalama dekar başına beş yüz elli ile altı yüz yirmi kilogram arası toprağın yapısına göre verim alındı. Yerli tohuma verilen destekten dolayı memnuniyetini dile getiren çiftçi Ali Özer, ziraat mühendislerimizle teknik bir çalışma sonucunda ithal tohumla yerli tohum arasında kıyaslama yapmış bulunmaktayız dedi.
Ziraat mühendislerimizle e, teknik bir çalışma sonucunda e, ithal tohumla yerli tohum arasında bir kıyaslama yapmış bulunmaktayız. Empoaska yoğunluğu fazla olmasına rağmen ithal tohumla kıyasla e, daha fazla bir dayanıklılık sağlamıştır. Verim konusuna gelecek olursak da üç yüz elli kilogram arası aldığımız arazimizden beş yüz elli kilogram arasında bir verim artışı sağlamış bulunmaktayız. Yerli tohuma verdiği destekten dolayı Halik Bozdoğan Tarsus Belediye Başkanımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz. Aynı süreçte Tarsus Belediyesi çalışanlarına ve mühendislerine pamuğun yetiştirilmesi süreciyle ilgili her aşamada yanımızda bulundular.
Tarsus Belediyesi Ziraat Mühendisi Mehmet Özer, tüm süreçte onların yanındaydık şeklinde konuştu.
Ballıca Mahallesi'nde ikinci pamuk deneme alanının hasatını gerçekleştiriyoruz. Doğu Akdeniz Araştırma Enstitüsü ve Tarsus Belediyesi'nin ortak birlikte yapmış olduğu proje kapsamında yerli tohumların hasatını yapıyoruz. Çiftçimizle beraber yirmi sekiz Nisan'da ektiğimiz pamuk tohumlarının bugün beyaz altına dönüştüğünü görüyoruz. Çiftçimize çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Ee, çok güzel bakım gerçekleştirdi. Biz de elimizden geldiğince Tarsus Belediyesi olarak teknik destekte bulunduk. İlaçlamasından gübrelemesine, hasatına kadar, son anına kadar yanındaydık. Ee, çiftçimizin de belirttiği gibi ithal ve yerli tohum arasında çok büyük bir fark olmadığını bugün hasattaki verimden de görmüş bulunuyoruz.